Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Vurulmuş kalbinin ortasından. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim. Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Vurulmuş kalbinin ortasından. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim.
Sen gene be aman.
Kartal ne işin var senin burada?
Ya insan böyle gazla saldırılır mı Allah aşkına?
Niye geldin?
Ya bırak şimdi neden geldin? Otur konuşuruz, bir süt müt bir şey ver bana.
Süt mü?
Wow. Oh. Vallahi insan bıçak alır, silah alır. Böyle bir saldırı şekli olur mu insana gazlan? Kapıda babanın kuşkuçuları var diye yukarıdan gelelim dedik. Şu hale bak. Keşke birkaçıyla kavga etseydik daha iyiydi.
Niye geldin?
Of.
Heh. Öncelikle şunu takdim edeyim.
Bu ne?
Beyaz gül. Yani sulh, barış anlamında. Sensin canım benim gibisinden.
Yani?
Yani hani evde seni öyle bırakmam, yanına gelmemiş olmam falan doğru değildi. Yanlış. Ama senin de o gülden bir tane bana vermen lazım. Beni incittin.
Bak senin zevzekliğinle uğraşamam. Nasıl geldiysen öyle çık git, tamam mı?
Bak Bahar Hanım, ben ciddiyim, şaka yapmıyorum. Bana bugün küfür gibi bir şey söyledin. Yok ben Nezih Bey gibi olmak istiyormuşum falan filan.
İstemiyor musun?
İstemiyorum. Var bizim de bir hayalimiz, doğru. Ama Nezih Bey gibi olmak değil, onun gibilerin karşısında güçlü durabilmek.
Senin ağzından çıkan hiçbir şeye inanmıyorum. 3 kuruş için o çocuğa yaptığını gördükten sonra hiç inanmıyorum.
Arkadaş ne kadar üç kuruşmuş bu ya. Her yerde karşımıza çıkıyor. Senin o üç kuruş dediğin bizim mahallede üç ailenin bir aylık rızkı. Rızık ne biliyor musun sen? Bilmiyorum. Ama ben de imtina ne bilmiyordum. Öğrendim. Sen de öğrenirsin, sorun değil. Ama burada asıl önemli olan şey ne? Bir, o çocuk dediğin koskoca adam. İki, para için değil, parayı çaldığı için dayak yedi o. Anladın mı? Ben burada dayağı övüyormuş gibi olmak istemiyorum. Ama biz çocukken maalesef doğruyu yanlışı böyle tokattan öğrendik. Keşke bizi de karşısına alıp adam yerine koyup anlatan birisi olsaydı, olmadı. Ama bu arkadaş kendisi gibi bir garibana kazık atmamayı öğrenecekse kafasına yumruk yiye yiye öğrenecek.
Sen buraya bana ders vermeye mi geldin?
Haşa. Biz ders verecek kadar bilmiyoruz. Okumadık malum. Ama benim bildiklerimi sana anlatsam onlar da sana uymaz. Yani biz çamurda iste büyüdük biliyor musun? O yüzden sen bize göre biraz daha
Temizim.
bilakis kirlisin.
Ne?
Kirlisin tabii ama maşallah kir göstermiyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya parlıyorsun diyorum Bahar Hanım, parlıyorsun parlıyorsun maşallah. Bak benim üzerim yedi renk. Ama yemin olsun senin kadar göz almıyorum. Neden? Çünkü sen pahalısın. Allah seni inandırsın. Var ya en pahalı parfümü sıkayım üzerime. Böyle altından ucuz bir koku geliyor. Çünkü benim etim ucuz. Anladın mı? Ben üzerime ne giyersem giyeyim, içinde kim olduğunu gösteriyor. Ama siz var ya, sizi anlaması acayip zor.
Sen iyice kendini kaybettin. Hemen git yoksa babamın adamlarını çağırırım.
İşte ben de bunu diyorum bak. Böyle sıkıştım mı babamın adamları, babanın parası, babanın mevkisi, bunları çatır çatır kullanıyorsun. Onun sayesinde bize tepeden bakıyorsun. Neden? Çünkü zenginlik insana bir yükseklik veriyor. Oraya da alışıyor insan. Ama oraya çıkarken kimin üzerine bastığını hiç düşünmüyorsun.
He? Al sana insanlık dersi. Biz aşağıda değiliz. Bahar Hanım. Siz ve sizin gibiler yukarıya çıkarken bizim belimize bastığı için sürekli bizi öyle görüyorsunuz. Yoksa sen bana asla böyle tepeden bakamazsın.
Sana nasıl baktığımı geç, ne gördüğümü söyleyeyim. Sen güvenilmez birisin Kartal. Çıkarcısın. Fırsatını bulunca yanındakileri hemen satabilecek birisisin. Ama en acısı ne biliyor musun? O aşağıdan tepelere tırmanmak için herkesin sırtına basabilecek birisisin. O yüzden şimdi defol git. Yoksa sadece adamları değil polisleri de çağırırım. Bu da elimde kaldı.